Ne anlatırsak anlatalım, bizimki kardeşlik türküsünden öte gitmiyor. E, bugün e, çok dolu dolu geçirdim. Gerçekten çok dolu dolu geçirdim. E, bugün bir gazimizle konuştum. Gazimiz. Benim yayınlarımı izliyormuş. Dedim ki sen benim yayınlarımı nereden izliyorsun ya? Nereden haberin oldu? İşte falanca söyledi dedi. Tamam. Ya bana o kadar kızmış ki. Bana o kadar kızmış ki. Yani orada iki tane tokat atacak zannettim bana. Ve at, atsaydı elimi kaldırmazdım. Bak engellemezdim tokatını. Diyor ki sen diyor orada ne türküsü söylüyorsun hocam? Sen diyor hangi kardeşlik türküsünü söylüyorsun? Hala kardeşlik türküsü söylüyorsun diyor. Çok kızdım sana. Bak diyor çevremize bak çevremize. Burada diyor esrarı kim satıyor? Burada diyor Rus kadınını kim satıyor? Makedonyalı diyor fahişeyi burada kim satıyor diyor. Haracı işe diyor. Ya hocam diyor geçen günler koskoca ana caddede arabalarını durdurup da beyaz eşya reyonunu soymadı mı bunlar diyor camı kırarak. Belediye otobüsü arkada bekliyor. Sen diyor bunu izlemedin mi Show T V Haber'de? İndiler dört kişi diyor. Camı kırdılar. Güpe gündüz ya güpe gündüz. Bunu diyor soydular götürdüler. Bize mafyacılık oynayan bunlar. Tamam mı? Türk'ün malı bize helaldir diyen bunlar. Şıhlara bunların böyle fetva vermiyor mu hocam? Biz bunu Güneydoğu Anadolu'da görmedik mi diyor. Kaç tane şıhı içeri aldık. Lanet olsun aldılar onları götürdüler bıraktılar diyor. Asıl bölücü şıhlar. Evet kardeşim şıhlardır. Bak hocam senin dediğin gibi diyor. O Gig T V'de, o Yakup Deniz'in kanalında olan P K K'lıların hiçbiri diyor dinden çıkmış değil. Şafi dinden çıkamaz. Sen o diyor Güneydoğu'yu on bir ay adım adım dağ bayır gezdiysen ben de diyor köy köy gezdim askerliğimde. Ciğerime mermi yedim ben. Onların ne bok olduğunu ben bilirim diyor. Bizi sevemezler. Bırakın şu kardeşlik türküsünü diyor. Lanet olsun sizin gibi insanlara dedi. Rengim attı arkadaş. Lanet olsun sizin gibi insanlara dedi bana. Gazi. Hala dedi kardeşlik türküsünü söylüyorsunuz. Dağa çıkan onlar dedi. Türk askerine mermi sıkan onlar. Birbirlerini öldürmelerine engel olan Türk askeri gene de Türk askerine mermi sıkan bunlar dedi. Gelirler Batı'ya, Ege'ye, Akdeniz'e dedi. Esrarı satarlar, mafyacılık yaparlar. Türk çocuklarını dövmek için çete kururlar dedi.
Fahişeleri bunlar pazarlar dedi. Ne kadar ahlaksız iş varsa Batı'da, Ege'de, e, Akdeniz'de bunlar yaparlar dedi. Siz hala dedi kardeşlik türküsü söylüyorsunuz. Lanet olsun hocam sizin gibi insanlara dedi. Adam diyor ki ben ciğerime kurşun yedim hocam. Siz hala kardeşlik türküsü söylüyorsunuz. Bakın Google Google internette toplanmışlar diyor. Size saldırıyorlar. Yalnız kaldınız hocam, yalnız diyor, yalnız. Sen beğenileri kapatıyorsun. Bak bakalım kaç tane beğenim var diyor. Sizin arkanızdan bu diyor ben Türk'üm diyenlerin hepsi korkak dedi. Bu hakiki Türk evladı bu. Hepsi korkak bunların dedi. Sen dedi Türk çocukları eğitiyorsun. İşte kendilerini, ailelerini, vatanı korusun diye dedi. E bunlar niye korumuyor dedi. İnternette size arka çıkamıyor. Siz onlar için dedi. Her gün iki saat, üç saat antrenman yapıyorsunuz. Yok onu yapıyorsunuz. Bunu gidiyorsunuz ormanlığa, dağa, bayıra. Yazıklar olsun dedi ya. Çevremiz neyse de bu internette iğrendim. Bu dedi e, Türk insanı için Güneydoğu'da çarpıştığım hepsi dedi haram zıkkım olsun dedi. Haram zıkkım olsun dedi. Ben dedi hakkımı helal etmiyorum bu millete dedi. Namussuz herifler. Biz kardeşim dedikçe tepemize sıçtılar. Güneydoğu'ya dört yüz milyar dolar sadece askeri harekat oldu. Emin olun bak ben bu işi biliyorum. Türk askerini Güneydoğu'dan çekin, birbirlerini öldürürler. Oranın nüfusu eğer dörtte bire inmezse ben hayatta hiçbir şey bilmiyorum demektir. Batı'daki, Ege'deki, Orta Anadolu'daki, Akdeniz'deki, Karadeniz'deki insanların bir gün size tahammülü bitecek. Komşuluk dinlemeyecek, dostluk dinlemeyecek, kız aldık verdik dinlemeyecek. Defolun gidin lan diyecek. Defolun gidin geldiğiniz yere. Bunlar onu istiyorlar. Oradaki diyor Kürtleri bu Türkler kovsun kardeşim. Kovsun. Ondan sonra biz iç savaş çıkarız. Ne çıkarırsınız çıkarın. Türkiye Cumhuriyeti Türklerindir. Türklerindir. Bende bir tane çocuk olabilir, sende kırk dört tane çocuk olabilir. Benim bir çocuğum senin kırk dört çocuğuna bedeldir. Geliyorlar batıya, ev tutuyorlar, altı ay kirayı ödemiyor, gidiyor e, onu dolandırıyor, gidiyor sonra başkasını dolandırıyor, bilmem. Hayatları beleş. Türk'ün malı bize helaldir diyor. Türk'ün karısına kızına yolda sarkıntılık yaparlar. Linç etmeye kalktığın zaman da derler ki niye bunu siz linç ediyorsunuz? Siz Kürt düşmanı mısınız? Siz bilmem ne düşmanı mısınız? Ne yaptık lan bugüne kadar size ben? otuz dokuzuncu isyanınız bu sizin.
İçimizde yılan besliyoruz, yeter lan. İliğimizi kemiğimizi sömürdüler ya. Her türlü hainlik de bunlarda. Hala haklarımızı istiyoruz biz. Ezilen halklar. Bilmem ne, nerede ezildi? Ulan Türkiye Cumhuriyeti'ne kaç para faydanız var sizin? Hepinizin altında son model araba var. Ben bu devlete otuz küsür sene ödeme yapmışım. yirmi beş yaşındaki arabayla geziyorum ben. Trafikte burun buruna geldiğimiz zaman diyor ki senin araban eski, ben geçeceğim ilk önce. Nereden aldın lan diyorum bu arabayı? Nereden aldın bu yüz milyarlık arabayı, iki yüz milyarlık arabayı? Bugün Gazimizin dediği doğru. Biz aptal aptal keriz keriz kardeşlik türküsü söylüyoruz burada. O kafatasçı dediğimiz vardı ya, benim onaylamadığım o eski ülkü ocaklarında takılanlar. Ya onlar ne kadar haklıymış arkadaş ya. Ne kadar haklıymışlar ya. Kolayını bulmuşlar, Google bir, bir araya gelmişler. Türklükten bahsediyoruz diye küfür etmedikleri bir tarafımız kalmadı. Namussuz alçaklar, vatan hainleri. Biz onları besliyoruz burada. Türkiye Cumhuriyeti'nde besliyoruz. Gidin İstanbul Yeşildirek'e. Esnafları gezin. Bak esnafları gezin Yeşildirek'e. Sizi en çok kim dolandırdı deyin. Yahu diyor adam, bıktım kardeşim. Çek kesiyorlar. Hangi banka bunlara veriyorsa diyor. Çek kesiyorlar. Veriyoruz diyor aklet fanila işte bilmem ne veriyoruz çorap bunlara. Gidiyor diyor çeki ödemiyor. Dava ediyoruz. Hapse giriyor diyor. Başka bir kardeşi geliyor diyor. Amcasının oğlu, dayısının. Çete bunlar diyor ya. Bu sefer diyor birkaç tane peşin ödüyor. Ondan sonra çek kesiyor diyor. Hadi diyor o da takıyor bizi diyor. Bıktık artık diyor. Bakıyorum tipine diyor artık ver. Kardeşim peşinde alışveriş etmeyelim. Neden diyormuş? E sonra iş çeke dönecek, veresiye dönecek. Biz baştan samimi olmayalım diyormuş. Bu ne ya? Türk insanına yapmadıklarını bırakmadılar. Birkaç tane arkadaş çıkıyor. Onlar da bizden, Türk soyundan falan. Kabul etmiyorum ben artık. Bugünden sonra kabul etmiyorum. Gazim gözümü açtı benim ya. Bir saat bana neler söyledi ya. Kafamı yerden kaldıramadım. Dedi ne kardeşlik türküsü söylüyorsunuz siz ya dedi. Lanet olsun sizin gibi insanlara dedi bana ya. İki tane tokat atsa elimi kaldırmayacaktım Gazim'e. Emin olun kaldırmayacaktım. Rezaletin artık dibine vurmuşuz ya. Kerizliğin dibine vurmuşuz ya.
Ben Türk'üm. Ben Kürdüm. Siz bizi bölebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Neymiş efendim bizi böleceklermiş. Neymiş efendim Kürtlerle Türkler ayrılacakmış. Ulan benim Kürt kardeşim burada be. Siz bizi bölebilecek misiniz ha? Bölebilecek misiniz?
Bölemezsiniz.